Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ın ilgi ve şefkatiyle iyileşiyor. Baran Dilan'ın uzak durmasını ve rol yapmamasını söylüyordu. Ama Baran içten içe Dilan'ın ilgisinden memnun. Bir yandan da Baran'ın kafası karışık. Baran Dilan'ın davranışlarındaki değişimin gerçek nedenini bulmaya kararlı. Baran Turgut'u sorgulamaya gitti ve Turgut'un Sabiha için suçu üstlendiğini henüz öğrenemedi. Ama Baran, Cihan, Kudret ve en önemlisi de her şeyi bilen Kerem'den Dilan'ın hastanede yaşadıklarını öğrenecek. Baran Dilan'ı endişeli bir şekilde konağın kapısında görecek. Baran neredeyse Dilan'ın aşkından emin olmaya başladı. Ama o sırada zalimin kızı Sabiha, Azade'nin daveti üzerine konağa gelecek. Sabiha Baran'ın Turgut'u konuşturup konuşturmadığını anlamaya çalışacak. Anlaşılan Dilan, Sabiha hakkında gerçekleri Baran'a maalesef anlatamayacak. En azından Gül Fırat'la konuşsun ya da Gül ile Dilan bu konu hakkında konuşurken Baran onları duysun. Birbirini çok seven Baran ve Dilan'ın daha fazla acı çekmesini istemiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sabiha düşmanını yenmek için her zaman savaş meydanında olmasını gerektiğini söylemişti. Sabiha gerçekten Baran'ın güvenini kazandığını düşünüyor. Bu nedenle Sabiha neler olup bittiğini öğrenmek için konağa gidiyor. Baran Sabiha'ya oldukça kibar davranıyor. Baran'ın bu davranışı sizi yanıltmasın. Kerem, Baran'ın isteğiyle hala Sabiha hakkında araştırma yapıyor. Fırat, Hasan ve Sabiha'nın daha önceden tanıştıklarını biliyor. Fırat ayrıca Hasan'ı ve Hasan'ın ne tür pislikler yapabileceğini, kötülükler yapabileceğini çok iyi biliyor. Fırat ve Gül'ün yakında önce Dilan'a sonra da Baran'a yardım edeceğini düşünüyorum. Yakında Baran ve Dilan bir gezintiye çıkacak. Benim tek endişem ilerleyen bölümlerde Baran'ın Dilan'ın duygularıyla oynayarak intikam almak istemesi. Umarım böyle kötü bir şey yazılmamıştır. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.